17 Ekim Dünya Yoksullukla Mücadele Günü. Birleşmiş Milletler bu senenin yoksullukla mücadele temasını ailelere saygı ve etkin destek sağlayarak sosyal ve kurumsal kötü muameleyi sona erdirmek olarak belirledi. Günümüzde 808 milyon insan, yani dünya genelinde her 10 kişiden biri derin yoksulluk içinde. Yaşlılar, kadınlar, çocuklar, afet bölgelerinde yaşayanlar en çok etkilenenler. Bugün onlar için yola çıkan TOKTUT Derneği'ni tanıtacağız size. Dernek askıda yemek pratiği ve sürdürülebilir içme suyu projeleriyle ihtiyaç sahiplerine sağlıklı öğünler sağlıyor. TOKTUT Yönetim Kurulu Başkanı Melsen Tunca bu hafta deprem bölgesindeydi. Hatay'dan katılıyor Günebakan'a. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Teşekkür ediyoruz. TOKTUT'u konuşacağız elbette ama şimdi sıcağı sıcağına aslında oradasınız madem, neler yapıyorsunuz orada diye sormak geldi içimden ilk olarak.
Depremin üzerinden neredeyse 3 yıla yaklaşıyoruz. 2,5 yılı geçti ve Hatay dışındaki diğer bölgeler bir nebze toparlandı. Zaten bu hafta başından beri işte Adıyaman, Maraş, Antep, oradaki çalışmalarımızı da yavaş yavaş toplamaya başladık.
Hı hı.
Ama Hatay hala inşaat halinde, şantiye halinde, toplu konutlar yapılıyor, devam ediyor.
Hı hı.
Bir taraftan teslim ediliyor ama büyük oranda da inşaatlar devam ediyor. Dolayısıyla depremzede vatandaşlar konteyner kentlerde yaşamaya devam ediyorlar şu anda büyük oranda.
Siz orada TOKTUT olarak ne gibi destekler yapıyorsunuz?
Bizim şu anda deprem bölgesi genelinde 10 tane içme suyu arıtma tesisimiz var. İçme suyu üreten konteyner.
Çok önemli bir mesele değil mi? Temiz içme suyuna ulaşmak o bölgede.
Evet, evet. Aslında normalde deprem öncesi insanlar çeşmelerinden, köylerinde, mahallelerinde su içebiliyorlarmış.
Akan suyu içiyorlarmış.
Özellikle daha kuzey bölgede, Malatya gayet sulak mesela.
Evet. Hı hı.
Adıyaman'da su sıkıntısı her zaman var. Hatay'a geldiğimizde biraz orada da var. Ama depremden sonra bu su kaynakları dahil, doğal su kaynakları dahil bulanmıştı. Yani sürekli sallandığı için çamurlu akıyordu çeşmeler.
Hı.
Dolayısıyla biz o zaman içme suyu tırlarla taşıyarak yetiştiremeyeceğimizi anlayınca yerinde arıtma tesisleri kurmaya karar vermiştik ve şu anda günde 120 ton içme suyu üretebilecek.
Evet.
Bu da yaklaşık 40 bin depremzede ediyor. Günde 3 litre bir kişinin ihtiyacı diye düşünürsek su üretebilecek kapasitede üniteler kurduk.
Hı hı. Arıtma tesisiniz var. Evet.
Arıtma tesisleri kurduk. Kapalı arıtma tesisleri, kapalı ve içinde bir küçük su fabrikası gibi suyu içme suyu haline getiren üniteler, su istasyonları.
Hı hı.
Şimdi onları artık daha kuzeydeki konteyner kentler kapandıkça Hatay'daki konteyner kentlere aktarıyoruz.
Veya üniversite kampüslerine aktarmaya başladık. Devlet üniversitelerinin kampüslerine öğrencilerin ücretsiz içme suyundan faydalanması için kurulumlara başladık.
Hı hı.
Ve aynı zamanda da pet şişe atığını da önlüyor olacağız.
Tabii. Hı hı.
Sıfır atık kapsamında, çünkü mataralarıyla su doldurabilecekler ve pet şişe atığı oluşmayacak.
Hı hı. Ya da kullanmak için daha evlerinde ya da işte konteynerlarında kullanmak için daha büyük belki kaplara da su alabiliyorlar değil mi oraya gelip yine?
Evet, 5 litrelik pet şişe olarak hep hesaplıyoruz ne kadar atık engellediğimizi.
5 litrelik. Evet.
Onun için de bazı konteyner kentlerde antibakteriyel bidonlar dağıtmıştık. Bidonlarla alabiliyorlar.
Hı hı.
Böylece daha hijyenik koşullarda saklayabiliyorlardı suyu doldurduktan sonra. Sürekli periyodik bakımının yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Su analizlerinin yapılması gerekiyor.
Hı hı. Çok önemli bu takibin yapılıyor olması ve yani o zamandan beri hala sürdürülüyor olması çok değerli gerçekten.
Evet. Kapalı, hijyenik, sıcak yemek vermeye başladık ve o zaman bunun herhangi bir kriz anında gıda yardımlarının ne kadar önemli olduğunu, dezavantajlı grupların ne kadar kırılgan hale geldiğini gördük. Ve bu şeyde depremde bunu bir kere daha ne yazık ki deneyimledik.
Evet.
Gerçekten toplu gıda dağıtımlarında sistematik mühendislik yaklaşımı önemli. Sıcak yemeğin yanı sıra öğrencilere beslenme saatinde sağlıklı öğün dağıtımlarına da başlamıştık. Şu anda Şu anda o hala evet devam ediyor.
Bu da çok temel bir mesele değil mi çocukların okuldaki beslenmeleri? Evet.
Geçen sene AÇEV'le birlikte 200 bin beslenme kutusu dağıtımı yaptık Antakya'daki bütün konteyner kentlerin anaokullarına.
Hı hı.
Bu sene de yine devam etmeye çalışıyoruz. Bağışçıların o anlamda desteğini bekliyoruz, kurumsal bağışçıların. Çünkü bu beslenme kutularını hazırlayanlar yine depremzede kadınlar, bir kadın istihdamı sağlanıyor.
Hı hı.
Ürünler de yerelden alınıyor. Yani artık TOKTUT depremde insanlar biraz toparlandıktan sonra, ilk yıldan sonra bütün gıdaları yerel üreticilerden ve mümkünse de kadın üreticilerden almaya çalışıyoruz. Yani dağıtılan gıdalar da yine yerelin gıdaları.
Böylelikle hem yerel üretici destekleniyor, hem kadınlar destekleniyor. Çünkü özellikle böyle olağanüstü durumlarda, depremlerde, afetlerde vesaire ama olağanüstü durumların da dışında genel anlamda yoksulluktan en çok etkilenenler kadınlar ve çocuklar en çok etkileniyorlar.
Evet, tabii ki. Tabii ki biz onu konteyner kentlerdeki yaşam sırasında halen görüyoruz. Çadır kentlerde de görüyoruz. Kadınların her açıdan afetlerde yaşadığı mağduriyetler ikiye katlanıyor. Yani hijyeni, mahremiyeti, çocukların, yaşlıların, o hastaların, ne bileyim yaralananların bakımı gibi yükler de üzerinde olduğu için kadınların, ama bir taraftan da çalışmak da istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden böyle sabahtan gelip 40 kadın işte şeyleri paketleyip, yerel çiftçilerden alınan zeytini paketleyip, pekmezi, tahini paketleyip, sağlıklı tam buğdaydan poğaçalar şeyler yapıp lor peyniri koyup içine çocuklara böyle sağlıklı beslenme kahvaltılıkları hazırlıyorlar.
Ne güzel.
Yani afet ve derin yoksulluk koşullarında yaşayanlara ulaştırılan tüm gıda yardımları bir anlamda yerinde ürettiriliyor ve böylelikle o bölgedeki deprem bölgesinde ya da afet bölgesindeki ekonominin de canlanmasına, bir anlamda sosyal olarak da kalkınmaya destek verilmiş oluyor.
Evet, çalışıyorlar, yani hibe de değil, çalışarak kazandıklarında çok daha mutlu oluyorlar.
Tabii.
Bu çok net.
Yani doğrudan böyle hazır verilmiş bir destekten bahsetmiyoruz. Kendileri üretiyor aslında o desteği.
Evet.
Kadınlar da bir araya geliyor, çocuklar da bir araya geliyor belki bu vesileyle.
Çocuklar da okulda, evet, okulda önlerine hazır güzel paketlenmiş şeyler geldiğinde onlar tek tek okulları da geziyorduk. Her gün bir öğrenci sorumlu oluyor. İşte arkadaşlarını onu dağıtıyor.
Hı hı.
Sonra topluyorlar. İşte kağıt atıklarını falan geri dönüşüm kutusuna ekliyorlar. Ellerini yıkıyorlar. Afiyet olsun diyorlar. Paylaşıyorlar gibi. Bu da çocuklar için gerçekten. Bir de aynı yemeği yiyor olmaları hepsinin eşitlik duygusu yaratıyor. Çünkü evden getirdiklerinde biri başka bir şey getiriyor, biri başka bir şey getiriyor.
Tabii.
Bu güzel eşitlik duygusu.
Biri getiremiyor evden getirdiğinde mesela.
Tabii ki onlar zaten evet.
Tabii. Şimdi iyilik paylaştıkça çoğalıyor diyor TOKTUT. Hakikaten pandemiden bu yana, yola çıktığınızdan bu yana geldiğiniz noktayı yola çıkarken düşünür müydünüz bilmiyorum. Yani sanki pek öyle hayal edilemeyecek bir noktaya gelmiş ve daha da gelişecek, daha da büyüyecek gibi görünüyor TOKTUT organizasyonu.
Bizim tahminimizin çok ötesinde bir etki alanına ulaştı, sosyal etki alanına.
Ama daha da ihtiyaç var desteğe, değil mi?
Yani tabii ki var ve gençlerin de katılımını bekliyoruz, genç arkadaşların.
İyilik paylaştıkça çoğalıyor. İyilik bulaşıcıdır sloganıyla TOKTUT hem içme suyu hem erzak kolisi hem de sıcak yemek projeleri için destek bekliyor diye bir çağrıda bulunalım mı sizin adınıza? Nasıl destek olabilir destek olmak isteyenler?
Online olarak bağış yapabiliyorlar. Onun dışında bize yazabilirler. Kurumlar, kurumsal destekleri çok bekliyoruz, sponsorları. Yani evet.
Bu çok değerli değil mi? Kurumsal destekler. Yani
Keşke her bir firma burada bir okula sponsor olsa ve biz burada Antakya'daki bütün okullara beslenme götürüyor olsak gerçekten çok güzel olur. Yerel ekonomi içinde o yüzden kurumsal destekleri
ve aslında bu firmalar için de çok önemli bir sosyal sorumluluk. Onların da bu tip projeler yapma zorunlulukları var. Bir diğer taraftan zorunluluk olmasa da aslında sorumlulukları var.
çok firma arıyor aslında. Evet, çok firma arıyor.
Evet.
Nasıl projeleri yönlendirilmeleri gerekiyor? Onu soruyorlar. Neler yapalım şeklinde. Şu anda zaten yine özel sektörden desteklerimiz var, paydaşlarımız var. Ama tabii ki işte her firma bir okulu, çok basit bir okul ki işte 200 çocuğu, 240 çocuğu, 400 çocuğu desteklese sene sonuna kadar gerçekten bu çocukların hayatında ve kadınlara, üretici kadınların hayatında çok büyük bir değişiklik yapılmış olacak.
Hı hı. Hı hı. Ve bu aslında bir firmanın yıllık bütçesinde çok da büyük bir pay tutmayacak, değil mi?
Çok küçük, inanın, evet, evet.
Ama o insanların hayatında çok önemli bir destek olacak, çok önemli bir yer tutacak. Toktut.org üzerinden düzenli bağış yapabilirsiniz diyelim. Dinleyicilerimize bir çağrıda bulunalım.
Evet, proje bazlı da yapabilirler. Hangi projeyi desteklemek istiyorlarsa su, beslenme, Erzak veya sıcak yemek. Onları o linkler üzerinden evet yapabilirler.
Doğrudan o projeleri seçerek destek olabilirler.
Düzenli bağış yapabilirler.
TOKTUT.org kullanıcı adıyla sosyal medyada bulabiliriz hesabını TOKTUT'un. Toktut.org'da web sitesi adresi. Çünkü iyilik bulaşıcı diyor TOKTUT. Hadi bize de bulaşsın. Hepimiz TOKTUT'u destekleyelim diye bir çağrıda bulunmak istiyoruz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Hem kurumsal olarak hem bireysel olarak düzenli bağışlara da çok ihtiyaç var diye sizin adınıza duyuralım. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli sohbet için. Oradasınız, vaktinizi ayırdınız. Hala orada olduğunuz için de çok kıymetli çabalarınız bir diğer taraftan. Kolaylıklar diliyoruz. TOKTUT'u konuştuk. Yönetim Kurulu Başkanı Melsen Tunca konuğumuzdu.